Herkese merhabalar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Yine Model Y S R'la. Bugün işe gideceğim ve işe mümkün olduğunca otopilot açık gideceğim. Otopilotla işe gitmeye hazır mısınız? Bakalım nasıl çalışacak. Ayrıca güzergahım biraz yokuşlu ve bir miktar trafikli. Oralarda da kapatmayacağım. Sadece sinyal verdiğim noktalarda otopilotu kapatmam gerekecek. Bendeki standart otopilot, e, gelişmiş otopilot olmadığından sinyal verdiğimde kapanıyor. Yokuş var güzergahımızda, trafik var. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Şu anda da pazartesi sabahı biraz yoğun olabilir trafik. Tabi İstanbul kadar olmasa da Kocaeli'de yaşıyorum ben bu arada. Bakalım performansını sizlerle görelim. Hadi videoya. Evet, yola başladık. on bir dakika gözüküyor. on kilometrelik bir yol. Şimdi buralar şehir içi. Burada pek otopilot açmak mümkün değil. Biraz sonra ana yola bağlanacağız. O zaman açacağım. Şimdi şurada direksiyon işareti çıktığında otopilotu açabiliyoruz. Şu bölümde bakın şu anda çıktı. Aslında şimdi bile açtım. Evet. on beşe sabitledik. Düşük bir hız. Direksiyon, gaz, fren araçta. Ben sadece tutuyorum. Tutmasam da olur. Yokuş var. Biraz zıplayacağız yokuştan ama fena değil. Devam ediyor. Burada şeritler biraz karışık. Bakalım ne yapacak. Önüme bir araç çıktı ve durdurdu. Devam ediyor. İlk uyarımızı da aldık bu arada. Şurada biraz yol verelim. Kapattım. Biraz hızlanalım. Minibüs geliyor arkamdan. Hatta şuradan da biraz sıyrılalım. Gidelim. Güzel. Şimdi biraz ileriden sağa döneceğim. Yine de açabilirim burada da. Açıyorum. elliye sabitledi. Çok ciddi bir viraj.
Kapatmadım. Kendisi dönüyor. Sadece azıcık dokundum az önce. Mükemmel döndü. Şimdi şeridimize geçelim. Epey yoğun. Hatta en sol şeride geçeyim şöyle. Ne de olsa yoğun. Şu an yetmiş gösteriyor sınırı. Biraz artıralım. yetmiş bir, yetmiş iki gibi bir hız yaptım. O B M W'nin çok güzel bir motoru geçiyor. Şu ekranı biraz inceleyelim. Her tarafı tanıyor. Yeni güncelleme ile bu arada az önce gördüğünüz mavi uyarı ekranı, avucumuz şöyle direksiyonda olduğunda uyarı çıkmadığını söylüyorlar kullananlar. Ben henüz o güncellemeyi yüklemedim. Arada tutmamı istiyor. Sadece dokunuyorum. Hiçbir şekilde gaza basmıyorum. Gaza, frene. Çok rahat şekilde ilerliyoruz. Şeridi de güzel ortalıyor. Evet, öndeki aracın sinyalini bile gösteriyor. Önüm biraz boşaldı. seksende biraz artıralım. doksan beşe aldım. Viraj var. Hiç dokunmuyorum. Sadece bir tuttum uyarı verdiği için. Biraz sonra dönüşümüze geleceğiz. Orada ben devralacağım.
Evet, otopilottan çıktı. Adaptif hız sabitleyici açık ancak şu an yine. Onu da kapatıyorum. Şimdi tamamen bende. Şu virajı dönelim. Yokuşu otopilotla çıkmaya başlayacağız. Bu arada burası Kocaeli Üniversitesi'nin yolu. Umuttepe kampüsünün epey dik bir yokuş. Burada atmosferik araçlar yokuş yukarı epey düşük hızlara iniyorlar. Ve turbo motorlarda problem yok. Bakın şöyle bir sollama da yapalım. Egea'da basıyor. Gayet iyi. Neyse, biz videomuzun amacından çıkmayalım. Şöyle şu Hyundai Jeep'in arkasına geçip otopilotu açacağım. Evet, açtım. Hızımız yetmiş altı. Şerit epey silik. Bakalım ne yapacak. elliye düşürdü bu arada. elli yazdığı için levhada hızı elliye kadar düşürdü. Şimdi altmış max diyor. altmışta kullanacağım o nedenle. elli levhası görülen yerlerde araç ayarlarından mevcut hıza dahi ayarlasak maksimum altmışa izin veriyor. yetmiş ve üzerinde problem yok. İstersem ayakla destekleyebilirim. Hızı artırabilirim ama artırmıyorum. Bakın burada şerit sadece solda var. Sağdaki o kadar silik ki gözle bile zor görüyoruz. Ama araç tanıyor. Gayet güzel dönüyor. Yandaki araçları da. Bakalım burada ne olacak. Togg biraz sağa çıktı. Hemen fren yaptı. Mükemmel. Evet, burada da otopilotu kullanamayacağımızın uyarısı geldi. Tamamen direksiyonu bıraktığım için otopilotla işe varamayacağız. Şimdi açmaya çalışalım. Uyarı veriyor. Otopilot bu sürüşte kullanılamayacağından bahsediyor. Yolun kalanını kendim devam edeceğim. Ama böyle olması da güzel oldu bir anlamda. Ani frenlemenin nasıl olduğunu görmüş olduk sizlerle. Nasıl tepki gösterdiğini. Ben o bölümlerde direksiyonu neredeyse hiç tutmadım. Videodan yine bakarım ama bu nedenle böyle bir uyarı aldık. Tekrar kullanılamayacağına dair bu sürüşte.
Evet, uyarı üzerine uyarı. Neyse, o zaman biraz hızlanalım. Togg'u biraz darlayalım mı? Burası karışık. Togg'un bu rengi de güzel duruyor. Şimdi iş yerime varmak üzereyim. Şöyle tüketim değerlerine bakalım. Sürüş on dakika. Pardon, on bir dakika sürmüş. on kilometre üç yüz watt saat ortalamayla gelmişiz. Biraz daha düşüyor şimdi. Burası oldukça dik bir yer. Bu nedenle bu tüketimimiz yüksek. Dönüşte de videonun devamını göreceksiniz. Orada da epey bir rejen yapacağız. Sıfırın altında enerjiyle aşağı ineceğiz. Bir miktar üretmiş olarak. İş çıkışı görüşürüz. İş çıkışı oldu. Saat beş buçuk. Şimdi sabah geldiğim yolu geri döneceğim. Yokuş aşağı bir sürüş olacak. Geldiğim değerleri göstereyim size. Sabah geldiğim değerleri. Sabah on kilometre yol yapmışım. Evden gelirken on dört dakikada iki yüz doksan altı watt saat harcamışız kilometrede. İnince ne kadar rejen yapacağız göreceksiniz. Otopilotta gitmeye çalışacağım yine. Yokuşu inmeye başladım. Şimdi otopilotu devreye alıyorum. Levha ellide olduğu için ellide tutmak istiyor araç. altmışı aldım. Otopilotta devam ediyoruz. Burası epey bir dik bir yokuş. Şu an aşağı iniyoruz. Virajlar da var. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Hiç dokunmuyorum. Bir miktar dokunmamı istedi. Viraja geldik.
Sağda şerit olmamasına rağmen soldaki şeritten kendini ortaladı. Buralar biraz riskli. Gayet iyi dönüyor. Burası da riskli biraz. Elim direksiyonda ama tutmuyorum. Çok güzel dönüyor. Hatta şöyle göstereyim. Buradaki viraj da sağlam. Çok iyi. Biraz tuttum uyarı gitsin diye. Rejeni azalttı şu anda. Bunun uyarısı bu. Şurada gözüken. Burada da sağlam bir viraj var. Güzel. Mükemmel. Şerit bile yok neredeyse. Sağda var sadece. Çok güzel döndü. Uyarı verince hafif tutuyorum sadece. Kapatmaması için otopilotu. Burada sağa geçeceğim. Kendim geçeyim şöyle. Bu virajda da açalım. Açtım. Dikkati yola ver dedi. Aracın içinde kamera olduğundan oradan yola dikkatimizi verip vermediğimizi de ölçüyor. Şimdi güneş gözlüğü taktım. Bilmem gözlükle ölçebiliyor mu? Şurayı kendim döndüm. Viraj biraz, şerit biraz garip olduğu için şöyle sola geçeyim. Otopilotu yine açtım. Burada da şerit yok neredeyse. Şurada biraz kendim alayım. Yaya yola çıktı. Yine bir sola geçeyim, tekrar açacağım. Şimdi yine açtım. Biraz kalabalığa gireceğiz. Önümde bir motor var. Güzel şekilde gidiyor.
Arada dokunuyorum sadece. Uyarı vermemesi için sadece. Otobüsün peşinden gidiyoruz. yetmiş üçte sabit aslında hız. Ama önümdeki araç yavaş ilerlediği için otobüs onun peşinden devam ediyor. Şu ekranda öndeki aracın sinyal verdiğini dahi gösteriyor. Şimdi dönüş yapacağım yere geldim. Sağa kendim geçeceğim. Ben devraldım. Şimdi biraz sonra ışıklarda duracağız. Önümdeki araca göre duracak mı bakalım. Açtım otopilotu. Öndeki duran aracı algıladı. Gayet güzel duruyor. Şöyle durduk. Şimdi bir miktar devam ediyor önümdekiler. Biz de devam ediyoruz. Kendisi. Hiç dokunmuyorum. Bir dokunmamı istedi. Öndekine göre duracak. Öndeki yine hareket etti. Biz de ediyoruz. Çok güzel, yumuşak şekilde durdu. Buraya kadar gayet iyiydi. Şurada da bir B M W var. Hangi model göremedim. Güzel duruyor ama stopları. X-Drive yazısını görebiliyorum sadece. Hiç dokunmadan buraya kadar otopilotla geldik neredeyse. Bir miktar daha gideceğim otopilotla. Işıklarda duruyoruz. Yeşil yandı, araç kendisi devam ediyor. Ben dokunmadım. Böyle gidiyoruz. Burada artık döneceği bir şerit kalmadı. O yüzden otopilotu kapatacağım. Ben gideceğim. Şöyle geçtim. Sarıdayken geçtim. Kırmızı olmamıştı henüz. Burada durduk.
Işıkları geçtik. Şimdi şurada açtım. İleride trafik biraz karışık. Oralarda da demli-, deneyimlemek istiyorum. Buradan etraftan da çok araç çıkıyor. Neyse burada ben durayım da. Bu Şahin'in ne yapacağı belli olmaz. Yolcu ge-, yaya geçti. Epey yavaşladı o nedenle kendisi. Biraz dokundum. Önde ışıklar var. Yine duracak. Aracın peşine durduk. Kendi dur kalk yapıyor bu arada. Gayet iyi. Kırmızı yandı. Araç kendisi durmuyor kırmızı yandığında. Bizim durmamız gerekiyor. Şimdi evime de yaklaştım. Biraz sonra dönüş yapacağım. Sonuç verilerini buradan paylaşayım sizinle ve videoyu kapatayım. Dönüşte sekiz kilometre yol gelmişim. on iki dakikada. Eksi yetmiş bir watt saatle varış noktasına ulaştım diyebilirim. Çıkarken üç yüz yat-, yakmıştık. Şimdi eksi yetmiş topladığımızda iki yüz otuz bölü iki yüz on beş wattlık bir ortalama tüketimimiz olmuş. Bayağı güzel bence. Otopilotla tamamen gidip gelebildim. Sadece dönüş noktaları ve bazı kritik noktalar haricinde gayet güzel bir deneyimdi. Sizlerle birlikte otopilotun ne kadar verimli çalıştığını görmüş olduk. Hatta ani frenlerini, dur kalklarını görmüş oldum ben de sizlerle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.